Bu videoda bilgisayar kullanıcılarının zaman zaman karşılaştığı bir hata mesajından bahsedeceğiz. Com Surrogate hatası. Birçok kişi bu hatayı görünce panikliyor çünkü ismi biraz karmaşık ve teknik duruyor. Hatta bazıları bunun bir virüs olduğunu bile düşünüyor. Ama aslında durum öyle değil. Com Surrogate hatası genellikle Windows'un arka planda çalışan bir işlemi düzgün kapatamamasından kaynaklanır. Özellikle de U S B belleği veya harici diski güvenli şekilde kaldırmak istediğimizde karşımıza çıkabiliyor. Yani endişelenmeye gerek yok. Bu hata bilgisayarınıza zarar veren bir virüs değil. Sadece Windows'un o anda sürücüyle ilgili bir işlemi tamamlaması anlamına geliyor. Peki çözümü ne? Oldukça basit. Görev yöneticisini açıyoruz. Ctrl, Shift, S tuşlarına basarak listede dllhost nokta exe veya Com Surrogate isimli işlemi bulup işlemi bulup sağ tıklayıp görevi sonlandır diyoruz. Ardından U S B belleğimizi tekrar güvenli kaldırmayı denediğimizde sorunun ortadan kalktığını göreceğiz. Yani özetle bu bir virüs değil, basit bir Windows işlemi hatası. Görev yöneticisinden kapattıktan sonra sürücümüzü güvenle kaldırabiliriz. Benimle Her Telden kanalında bu tür faydalı içeriklerle sizlere bilgisayar dünyasından pratik bilgiler vermeye devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda kendi yaşadığınız hataları paylaşmayı unutmayın.